Nedret Ersanel, Rusya, Amerika'nın hayalet uçaklarını vuracak sistemi bize verir mi? Rusya ve Türkiye arasındaki yakınlaşma Orta Doğu'da şimdilik Suriye ve Irak küresel ölçekte Amerika-Rusya-Türkiye meselesi demektir. Türkiye'nin iki süper gücü tokuşturma gibi bir niyeti yok. Sadece bu iki güçten biri şu sıralar müsait. Amerika, Rusya'yı en azından bir süre yakından takip edenlerin ilk çıkaracağı ders, ilişkilerin asla göründüğü gibi olmadığı gerçeğidir. Bu yüzden Amerika-Rusya'nın arası çok kötü ya da çok iyi türünden kesin bilgiler, kör karanlıklara apansız düşmenize neden olabilir. En yakın örneği Ukrayna-Suriye hattıdır. Ukrayna'da iki ülke boğaz boğaza, Suriye'de kol kolaydılar. Türkiye artık bu noktada kalamaz. Gel gelelim istisnai bir durumla karşı karşıya olabiliriz ki bu sadece Ankara veya Orta Doğu için değil, dünya içinde farklı bir tecrübe üretebilir. Batı'nın doğudaki ilk katastrofik kırılması yaşanabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta külliyede gerçekleştirilen Bakanlar Kurulu'nun açılışında kurduğu cümleyi alıntılayalım. Arkadaşlar, Türkiye artık bu noktada kalamaz. Statüko bir şekilde değişecek. Ya ileri hamlelerle atılım yapıp kazanacağız ya da küçülmeye mahkum kalacağız. Ben kendi adıma ileri hamleler yapmaya kararlıyım. Bu bir şey demek. Dünya Enerji Kongresi'nde bağlandığı zaten bilinen Türk akımı doğalgaz hattı anlaşması imzalandı. Enerji konusunda iki tarafın özen gösterdiği Akkuyu'yla birlikte bu anlaşmayla A B'yi dışlayan demeyelim ama henüz katmayan tarihi bir süreç tamamlandı. Fakat bir açıklama daha yapıldı. Türkiye uzun menzilli hava savunma sistemi ihalesi için Rusya'dan teklif alacak. Denebilir ki dünyanın enerji zirvesinden bile daha çok izlediği Putin-Erdoğan görüşmesinden bu yönde sürpriz çıkması elbette manidardır ve Amerika bunu anlıyor. Herkes Türkiye'nin daha önce uzun menzilli hava savunma sistemiyle ilgili Amerika, Çin, Rusya ve bazı Avrupa ülkelerinin teklif verdiği ihale sürecinde yaşananları, Ankara'nın uğradığı saldırıları anımsayacaktır. Bu sefer farklı olur mu? Füze, uçak veya yanlışlıkla vururuz. Başa dönelim. Moskova ve Washington'ın arası nasıl? Şu an iyi değil ama başta koyduğumuz şerhin içinde mi yoksa dışında mı bu gerginlik? Rusya ve Amerika'nın Orta Doğu satrancı, Moskova'nın Amerika'nın Suriye'ye yapacağı herhangi bir füze saldırısına hava savunma sistemiyle karşılık verileceğine dair uyarısıyla yeni boyut kazanmıştır. yedi Ekim'de Rus Savunma Bakanlığı Sözcüsü General Igor Konashenkov Moskova'da bir açıklama yaptı ve bu konuşma hayli dar satırlarla kamuoyuna yansıdı. Oysa bu açıklama ve eş zamanlı pratikleri Amerika-Rus gerginliğini tarif edebilecek alışıldık ölçünün üzerindedir. Amerika'nın füze ve hava saldırıları Suriye'de konuşlu Rus kuvvetlerine açık tehdittir. Bu Rus hava savunma sistemine karşılık vermekten başka seçenek bırakmayacak.
Devamı var. Suriye'de ve Orta Doğu'da herkes yanlışlıkla bir yerleri vuruyor, sayısız sivil ölüyor, sonra özür dileniyor, konu kapanıyor. Türkiye açısından P K K, Y P G ve DAEŞ'e yanlışlıkla atılan mühimmat ve silahlar da buna dahildir. General, Amerika ve müttefiklerinin Washington'ın kaza diyerek savuşturduğu Suriye üsleri dahil hava saldırılarını tekrar etmemesi için önlemler aldık. Suriye'deki askerlerimizin füzelerin uçuş güzergahını hesaplamak veya uyruklarını belirlemeye çalışmak için pek vakti olmayacak. Hayalet iması, görünmez uçakları görüyoruz. Konuşmanın ilginç bir noktası yerli matbuata tanımlanamayan nesneler şeklinde sanki bahsedilen U F O'larmış basitliğinde yansıdı. Oysa Rusların kastettiği, Amerika askeri camiasının her zaman kibirle bahsettiği görünmez hayalet uçaklarla ilgiliydi. Amerikan komutasının bu konudaki kendini beğenmişliği amatörler kelimesiyle aşağılandı ve bu jetlerin görünmezliği hakkındaki kuruntuları hayal kırıklığına uğrar dendi. Yani Ruslar Suriye'de yerleşik S üç yüz ve S dört yüz füze sistemlerinin sürpriz yaparak hayaletleri görüp vurabileceğini iddia etti. Amerika'nın iki bin on üç yılında atması gereken ahlaklı adımı Türkiye ve Rusya eliyle bölgede sıkıştığı için Şam'ı şimdi füzelerle düşürerek atacağı duyumlarının da bu açık tehditte etkili olduğu varsayılıyor. Çünkü başarısızlık ihtimali Amerika başkanlık seçimine artık o kadar yakın ki sekiz Kasım, Obama'nın geride bırakacağı mirası berhava etme riski barındırıyor. Bu da Washington'daki çılgınları her türlü rezilliği göze almaya sürükleyebilir. Bu bir savaş olabilir mi? Hayır. Tabii iktidar hala muktedirse. Hatırlatalım, Amerika önemsememiş göründü ama Rusya kısa süre önce iki ülke arasındaki nükleer anlaşmayı iptal etmişti. Rusya, Amerika ile nükleer araştırma anlaşmasını askıya aldı. altı Ekim sabah. Cumartesi günü de NATO'nun zirve toplantısı düzenleyerek gövde gösterisi yaptığı Varşova'nın sırtına Kaliningrad'a İskender füzeleri yerleştirdi. Esasen Erivan'da görüldüğünü söyleyenler de var. Ne dersiniz? İstisnai durum konusunda mutabık mıyız? Nedret Ersanel, Yeni Şafak.